Gençler merhaba. Bu akşam size polinomlarla ilgili, daha doğrusu binomla ilgili çok klasik bir sorunun türev yardımıyla ne kadar kısa bir şekilde çözebildiğini göstereceğim. Şimdi soru çözümüne geçmeden önce bundan sonra süreci nasıl e, ilerleteceğimiz hakkında ben size birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi benim size yapacağım örnek soru çözümlerinden sonra her videonun arkasına size çözdüğüm soruya benzer bir tane, iki tane, bazen daha fazla sayıda örnek sorular yazacağım. Bakın bu sorular sizin ödeviniz. Siz kendi başınıza bu soruları çözeceksiniz. Hatta çözün. Yorumlar kısmında bize cevapları yollayın. Bakalım kaçta kaçınız doğru çözecek. Şimdi sorunun çözümüne geçiyorum. Bakın tahtada yazdığım soruda bir Px polinomu verdim. Px polinomu x küp artı dört x eksi birin küpü x kare artı birin dördüncü kuvveti şeklinde devam ediyormuş. Burada istediğim şey x'li terimin katsayısı. Şimdi tabii ki böyle bir sorunun çözümü için alternatif çok şey söylenilebilir. En uzun yolu ki sınav anında bu soruyu şu şekilde çözmeniz imkansız. Yani ben bunun küpünü açayım, buranın dördüncü kuvvetini açayım, sonra burada oluşan terimleri tek tek birbirine dağıtayım, çarpayım, düzenleyeyim, x'li terimin katsayısını bulayım. E zaten sınav bitti o zaman. Bu böyle çözülmez. Peki başka bir çözüm yolundan bahsedelim. Binom açılımı. Binomda öğrendiğimiz bilgilerle soruyu çözmeye çalışsak, bakın öyle çözülebilir. Çözülebilir ama bakın bu tarz bir sorunun, yani çok uzun gibi gözüken bir polinom sorusunda x'li terimin katsayısını bulmanın, türev yardımıyla bulmanın çok kısa bir yolu var. Şimdi bir kenarda şundan bahsedelim. Bakın bir polinom kaçıncı dereceden olursa olsun. Örnek olsun diye söylüyorum. Örneğin beşinci dereceden bir polinom yazalım. Yanında yedi x üzeri dört olsun, beş x küp olsun. Bu böyle devam edip gidiyor olsun. Bakın. Örneğin bu polinomdaki x'li terimin katsayısı sekiz. Hani biz bir polinomun türevini aldığımızda polinomun derecesi bir azalıyordu ya. Ben şimdi bu polinomun türevini aldığım zaman elde edilen fonksiyonda, ki yani bir polinomun türevini aldığımızda derecesi px'in derecesinden bir aşağıda olan yeni bir polinom elde ederiz doğal olarak. Bakın fark ettiyseniz px polinomunun x'li teriminin katsayısı p türev x polinomunun sabit terimine denk geliyor. Cümleyi tekrarlıyorum, bakın burayı doğru anlayın. Px polinomunun x'li teriminin katsayısı p türev x polinomunun sabit terimine denk geliyor. Dolayısıyla aslında biz bu soruda px'in sabit, px'in x'li teriminin katsayısını bulacaksak aslında p türev x polinomunun sabit terimini bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla polinomun verilen ifadenin türevini alalım. Tabii ki de eşitliğin sağ tarafında çarpım durumunda ifadeler var. Burada da temel türev alma kurallarını hatırlatalım diye biraz uzun tuttum ifadeyi. İşte sağ tarafta bir çarpım işlemi var. Hatta her çarpanın içerisinde de içerisi kalabalık olan ifadelerin kuvvetleri var. Şimdi birinci terimin türevini alarak başlıyorum. Nasıl çözüyorduk bunları? Dereceyi başa at, üssü biraz alt ama işimiz bitmedi. Çarpı Kendi içinde yazan ifadenin de türevini aldık. Şimdi bu yazdığım şey birincinin türevi. Çarpı ikincinin kendisi. Artı şimdi ikinci ifadenin türevi. Orada da tekrardan derecesini başa attım. Üssünü biraz azalttım. Çarpı içinin türevi dedim. Çarpı birincinin aynısı. Şurayı bir temizleyelim. Birincinin çarpı birinci terimin kendisi. Bakın polinomun türevini aldım. Şimdi unutmayın biz neyi oluşturmaya çalışıyorduk? Px'in x'li teriminin katsayısını. Ve biz bunun yerine işte p türev x polinomunun sabit terimini arıyoruz. Sabit terim. E tabii ki bir polinomun sabit terimini bulmanın yolu neydi? İfadede x gördüğümüz yere sıfır yazmaktı. Verilen bulduğumuz türev polinomunda x gördüğümüz her yere sıfır yazarsak işte sıfır, sıfır, burada bir eksi bir geldi. Buradan sıfır, yanındaki dörtten dolayı dört geldi. bir üzeri dört geldi. Artı bir adet dördümüz geldi. bir geldi. Şuradaki sıfırdan dolayı sıfır geldi. Bunu yazmam anlamsız oldu ama gene de göstereyim. Buradaki sıfırdan dolayı sağ taraf gitti. Dolayısıyla üç, bir çarpı dörtten işte bakın P türev x polinomunun sabit terimini buldum. P türev x polinomunun sabit terimi Px polinomunun x'li terimin katsayısıdır. İşte bulduk.